Herkese selamlar, saygılar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için baklava yapıyorum. Hazır yufkadan her zaman yaptım ve her yiyenden muhakkak tam not aldığım bir tarif arkadaşlar. Bugün yine sizlerle böyle güzel bir baklava tarifi paylaşmak istedim. Hazır bir paket baklava yufkasını önce tepsime ölçüyorum. Tepsinizin büyüklüğüne göre yanlardan biraz eksiltebilirsiniz yufkanızı. Ben şöyle 2 santim kadar yan tarafından yufkamı keserek alıyorum. Bu kestiğiniz parçaları baklavanızı döşerken aralarına yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Böylece ziyan etmiş olmazsınız. 850 gramlık hazır yufka paketi kullandım arkadaşlar. Bu arada 200 gram tereyağımı da erittim. Yüzeyindeki kaymağı almak için süzgeçten geçiriyorum. Şimdi tereyağımın üzerine de 1 su bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Böylece baklava için kullandığım tereyağı ve sıvı yağ karışımını hazırlamış olacağım arkadaşlar. Şöyle yağımı da bir kenara alıyorum ve artık baklavaları tepsime yerleştirmeye başlayacağım. Tepsimin tabanını öncelikle yağladım. İlk olarak 4 tane yufkayı bir arada tepsimin altına yerleştirdikten sonra arasına yağ sürüyorum ve ondan sonraki her katı ikişer ikişer yerleştireceğim tepsime. Bir paket yufkadan 40 tane yaprak çıktığını düşünürsek arkadaşlar, ben 24 tanesini, yani çifter çifter kullandığım için 12 tanesini tepsimin alt katına, arasına cevizimi bolca serptikten sonra da üst katına başlıyorum. İsterseniz baklavanızı farklı şekilde de yapabilirsiniz. Bu arada onu da söyleyeyim. Ben genellikle cevizli sevdiğim için cevizli yapıyorum. Şimdi ikisi bir arada yufkayı yeniden tepsimin içine alıyorum. Arasını yağlayacağım. Bu şekilde toplam 5 tane çiftli yufkayı yağlamış olacağım arkadaşlar. Yani 10 tane yufka döşemiş olacağız tepsiye. Geri kalan yufkaları artık katlarından ayıracağım ve teker teker aralarını yağlayacağım. Bu baklavamızın en üstündeki çıtır kat kat bölümü olacak. Sadece tepsinin en üstünde olacak yufkayı yine çift olarak kullandıktan sonra yağını sürüyorum ve baklavalarımı dilimlere ayırmaya başlıyorum. Dilimlerken de dilimlerin eşit olabilmesi için önce ortadan bir kesik attım. Böldüğüm iki parçayı yine ikiye bölüyorum ve her bir parçanın aralarını da yine eşit dilimlere bölüyorum. Böylece eşit orantıda karelere kesmiş olacağız baklavalarımızı. Evet, önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınıma baklavamın pişmesi için gönderdim. Ben de bu sırada şerbetimi hazırlamaya başladım. Klasik su bardağı ile 3,5 su bardağı toz şeker ve yine aynı bardakla 4,5 su bardağı suyu tenceremin içine aldım.
İçine birkaç damla limon sıktıktan sonra limonu da kabuğuyla beraber şerbetimin içine bırakacağım ve bu şekilde 10 dakika orta ateşte kaynaması yeterli olacak arkadaşlar. Şerbetimiz 10 dakika kaynadıktan sonra altını kapatalım. Sadece bir 5 dakika soğumaya bıraktıktan sonra fırından çıkan sıcak baklavamızla şerbetimizi buluşturalım. Sesinden de anlaşılacağı gibi cosur cosur bir baklava ve şerbet buluşması yaşandı. 2 saat dinlendikten sonra artık baklavalarınızı afiyetle tüketebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben de videomun sonuna böylece gelmiş bulunmaktayım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.